on üç Aralık iki bin yirmi beş Basketbol Gelişim Merkezi'ndeyiz ve U on dört Ligi'nde Anadolu Efes B takımı sahada. Akademi İstanbul'la karşı karşıya geliyor. Alperen, Emir Utku, Asım Görkem, İlker Ares, Can Aydoğan, Barkın, Bartu, ondan sonra Rüzgar Can, Kerem, Ünlü Kerem, Leo, Ata, Çınar. Ondan sonra Cuma Utku'yu söyledik değil mi? İki sefer niye Utku'yu yazıyorum ben buraya anlamadım. Yağız, Efe ve Yılmaz takım kadrosu var. Anadolu Efes B takımında. Ondan sonra Cuma Emre Alp, Akademi İstanbul takım kadrosu. Emre Alp, Ali Kerem, Eren, Mehmet Akif, Eymen yine sakat sanırım. Kenarda ama oynamıyor galiba. Galiba öyle gözüküyor ama kadroda Arman, Arman Duplantis'im benim. Ömer, Alaz, Kaan Aksoy bu arada ilk basket Akademi ile geldi. iki sıfır. Poyraz, Rüzgar, Hakan, Emir, Hacı, Güney takım kadrosu var Akademi'nin. Ünlü Kerem. Pas tersi Asım Görkem. Asım Görkem bıraktı Utku. Utku döndü. Ünlü Kerem üçlüğü var. Olmadı çemberde seken top. Bartu aldı reboundu. Dönerek atış olmadı. Top savunmanın Arman Duplantis aldı reboundu. Hücum Emir'le. Emir bıraktı. Zorladı Eren içeriği. Blok var Aslan Kerem'den. Eren hala topun sahibi. Eren döndü. Top Bartu'nun. Bartu ile geldi Anadolu Efes. Bartu içeride. Stop Cemşat yaptı Bartu. iki iki beraberlik var skorda. Akademi başlattı yeniden oyunu. Alaz'la paslaştı. Hücum alanında Arman Duplantis indirdi pası. Mücadele Utku Ali Kerem arasındaydı. Yaptı basketi Ali Kerem. dört iki Akademi üstünlüğü var yeniden. Ünlü Kerem'le geliyor Anadolu Efes. Kerem. Kerem baskı Emir'dendi. Kerem bıraktı. Asım Görkem döndü. Ünlü Kerem üçlüğü var Anadolu Efes'te olmadı. Top sekti tekrar Kerem. Döndü Can Aydoğan'a. Can Aydoğan indirdi. Asım Görkem şutu var dipte. Panya'nın üstünde. Seken top savunmada Eren'in ellerinde. Eren'le geldi Akademi. Eren döndü Emir. Emir üçlüğü var. Akademi'de olmadı. Çemberde seken top. Arman Duplantis bıraktı. Turnike faul düdüğü var. Emir iki serbest atış kullanacak. Faul çizgisinden iki dakika on üç saniye geride bıraktık mücadelede. dört iki Akademi üstünlüğü var.
Emir. İlk atış olmadı. İkinci atış da olmadı ama Ali Kerem aldı reboundu, yükseltti. Alaz üçlüğü var. Olmadı yine. Bartu. Bartu çekti reboundu. Asım Görkem. Efes Asım Görkem'le geldi hücuma. Döndü pası Utku. Utku söker mi? Hayır. Savunma söktü. Faul düdüğü var Utku'ya. Emir'e yaptığı hareket faul Utku'nun. İkinci takım faul oldu Anadolu Efes'in. Emir başlattı. Alaz. Alaz geldi. Ali Kerem. Emir. Emir. Emir dipte Utku bloğu var. Bartu. Hızlı hücum Anadolu Efes'in, Bartu geldi. Bartu. Bartu dondu. Savunma araya girdi. Kazandı Ali Kerem. Emir dondu pası Alaz. Alaz içeride turnike ve basket Alaz. Altıncı sayısı geldi Akademi İstanbul'un. Ünlü Kerem. Kerem aktı. Kerem dondu tersi. Asım Görkem bıraktı. Bartu içeride. Bartu şutu var. Olmadı. Eren aldı rebound savunmada. Eren. Asım Görkem baskısı. Eren dondu hücum alanına. Steps yaptı. Armand Duplantis. O sırtında demir yazıyor ama Demir Arman adı onun. Armand Duplantis. Ay, çocuklara da güzel şey veriyorum ama. Gitmiş babası anlatıyor. Gitmiş araştırmış Armand Duplantis kimdir. Daha küçükler ya, tanımıyorlar. Can Aydoğan, Ünlü Kerem, Asım Görkem, Ünlü Kerem geldi içeri. Faul düdüğü var. İki serbest atış kullanacak Ünlü Kerem faul çizgisinden. Çok tutuk başladılar. Sayı üretmekte zorlanıyor Anadolu Efes B takımı. İlk atış olmadı. Biraz Akademi de sağlam takımdır. Rahat, kolay sayı yemeyen bir takımdır. Ama yine de sayı üretmekte zorlanıyor Anadolu Efes. Bu kadar da olmamalı. Eren biraz uyanmaları lazım. Eren bıraktı Emir. Emir geldi içeri. Utku darbesi. Devam dedi maçın hakemi. Bartu söktü topu. Bartu ile geldi Anadolu Efes. Bartu elinden kaçtı top oyun dışında.
Utku ve Bartu oyun kenarındalar. Yağız ve Leo geldiler oyuna. Anadolu Efes'te Asım Görkem yapıştı rakibin topunu. Asım, paylaşılamayan top kararı var. Akademi İstanbul'da oyuncu değişikliği var. Ömer geldi oyuna. Armand Duplantis oyun kenarında. O özür diliyorum. Emre geldi. Emre. Ömer değil, Emre. Sıfırı bir numara gördüm uzaktan. Can Aydoğan. Leo. üç sayılık Leo. Hoş geldin Leo. Sayı yoktu abi ya sabahtan beri. altı beş yaptı skoru Leo. Ali Kerem bıraktı. Emir geldi hücum alanına. Asım Görkem sırtında bıraktı pasını. Alaz. Alaz da söylediğim an şarkıyı söylesim geliyor. Buray söylüyor ya, Alaz, Alaz, yanalım. Eren. Ben söyleyeyim tamam, sustum. <laughs> Ali Kerem döndü. İçeride Alaz. Söyle abi, söyle Refik abi diyor. sekiz beş skor. Alaz yaptı basketi. Ünlü Kerem geldi. İndirdi. Leo içeride. Leo döndü. Asım Görkem. Tekrar Ünlü Kerem. Dondu içeriye. Yağız bomboş. Kaçtı. Top savunmadan mı? Hayır. Yağız'dan dışarıdaymış. İlk beş dakikayı geride bıraktık. sekiz beş Akademi İstanbul üstünlüğü var. Akademide de Eymen yok yani. O fark çok fark. Emre Eren şutu var. Olmadı. Top sekti Ali Kerem'den. Oyun dışında. Efes başlayacak tekrar oyuna. Leo ve Ünlü Kerem. Kerem geldi. Can Aydoğan. Can Aydoğan döndü. Ünlü Kerem. Yüksek pas. Asım Görkem. Ünlü Kerem. üç sayılık. Olmadı. Çemberde seken top. Asım Görkem blok geldi. Pas top oyun dışında. Ali Kerem arkadaşları görmeden tam ortalarına pas attı. Top oyun dışında Leo başlattı. Ünlü Kerem. Ünlü Kerem geldi. Asım Görkem. Asım Görkem pası Can Aydoğan. Leo üçlüğü geldi. Kısa kaldı bu kez. Savunma Emir'le kazandı Eren. Eren ikili sıkıştırma var. Eren pası Leo araya girmeye çalıştı ama pas yüksek, sekiz saniye oldu. Hücum alanında değmedi top.
Çıkamadığı hücum alanına Akademi İstanbul. Leo ile başlıyor oyun. Leo bıraktı. Ünlü Kerem. Geldi içeri Kerem. Dondu pası geriye. Asım Görkem bıraktı Yağız. Yağız yükseltti Leo. Leo indirdi Yağız'ın önüne. Yağız faul düdüğü var. Ali Kerem faulü var. İki atış kullanacak. Yağız faul çizgisinden Efes'te Akademide oyuncu değişikliği geliyor. Mehmet Akif. Yağız. İlk atış olmadı. Yağız ikinci atış olmadı yine. Ünlü Kerem çekti reboundu, yaptı basketi. Yetti gari dedi. sekiz yedi skor. Leo'ya çarpan top. Oyun dışında Leo. Alaz, Alaz yanalım. Alaz oyun kenarında. Şimdi Ömer geldi oyuna. Emre. Blok geldi. Ünlü Kerem içeride. Sol turnike. Öne geçirdi Anadolu Efes'i. Akademi İstanbul molası var. Biraz sayı yapmaya başlayınca dokuz sekiz yaptı Anadolu Efes skoru. Hay, oynuyorlar, sayı bulamıyorlar sabahtan beri.
Mola dönüşü Eren başlattı oyunu. Emir, Eren, Akademi çıktı. İçeri indirmek istedi Ömer ama savunmanın ayağından top oyun dışında. Akademi başlayacak Emir'le. Emir. Emir bıraktı yüksek pas. Top oyun dışında kimse dokunamadı. Aynı noktadan. Efes aynı noktadan başlayacak oyuna. Beyler. Hadi gari. Ha, top oraya gitmiş. Mehmet Akif oyun kenarında tekrar. Armand Duplantis yeniden oyuna geldi. Akademi İstanbul'da. Leo başlattı oyunu. Ünlü Kerem. Can Aydoğan. Can faulü var. Eren faulü var. Can'a üçüncü takım faulü Akademi İstanbul'un ikinci faulü mü oldu Eren'in? Yok. İlk faul olmuş bu. Leo bıraktı. Kerem. Kerem yaptı reverse'ünü. Kerem içeride olmadı. Armand Duplantis'ten top oyun dışında. Asım Görkem'le başlayacak Efes. Asım Görkem bıraktı Leo. Leo döndü. Kerem. Ünlü Kerem indirdi. Yağız. Nefis asist Kerem'den. Yağız yaptı yine. on bir sekiz skor. Eren. Armand Duplantis hücum alanında. Topu kazandı geldi. Asım Görkem bıraktı. Ünlü Kerem. üç kişilik baskı var. Steps yaptı Kerem. Kerem ayaklar çok oynadı. Steps yaptı. Bartu ve Rüzgar geliyor oyuna. Asım ve Yağız oyun kenarındalar. Asım Görkem ve Yağız. Rüzgar ve Bartu ile değiştiler. Eren kenara gitti. Akademide de Emir başlattı. Bartu kazandı. Bartu dondu. Rüzgar. Bir steps kararı daha var. Rüzgar. Hacı gelmiş oyuna. Hocam ta burada steps oldu. Orada başlıyor oyun. Anlamadık. Emir. Rüzgar kendi aralarından çıkarken steps yaptı. iki kırk iki kalan süre ilk periyot. Emre.
Hacı abim bıraktı. Emre. Emre. Kime attın pası dayı? Kimse yok orada Emre. Leo. Can Aydoğan. Can Aydoğan geldi. Can Aydoğan içeride. Can Aydoğan. on üç sekiz yaptı skoru. Emir. Emir geldi. Emir dondu. Ömer. Ömer gitti içeri. Leo baskısı. Ömer çekti ama top oyun dışında. Faul bekliyor. <laughs> Hocam pazarlık kalıyor. Pazarlık var orada. <laughs> O zaman topu ver bize. <laughs> Ay, çok güzel bir diyalog abi ya. Can Aydoğan, Kerem. <coughs> Ay, hiç güleceğim yoktu. Leo pası savunmanın Eren. Eren bıraktı. Emir. Emir geldi içeriye, yaptı turnikeyi Emir. on üç on skor. Rüzgar başlattı Kerem. Kerem geldi. Can Aydoğan. Can Aydoğan pası Rüzgar. Top kaybı geldi yine. Faul düdüğü var. Alperen, özür diliyorum. Emir geliyor oyuna, pardon. Can Aydoğan dinlenmeye gitti. Eren başlattı oyunu. Emre bıraktı. Hacı dayım geldi içeriye. Atış başarılı. Hacı abi. <laughs> Ben çekeceğim ya bu maç. Bu hacıyı bizim arkadaşım, diğer arkadaşım çekmeli. Var ya kameramanım benim hacım. O da hacı. Leo işte olmadı. Bartu aldı reboundu. Emir. Emir dondu. Bartu. Bartu zorladı. Armand Duplantis faulü var. İki kez yaptı faulü. Basket faulü oldu Bartu. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden Bartu. on beş on iki yaptı skoru. bir dakika altı saniyemiz kaldı.
Bartu basket faul atışı olmadı. Ünlü Kerem aldı. Olmadı yine. Emir aldı reboundu. Döndü geriye. Emir Leo. Leo bıraktı. Rüzgar ilk üçlük fırsatında yapıştırdı. Rüzgarcan. on sekiz on iki skor. Emir. Emir geldi içeriye. Emir faul düdüğü var. Emir'e Emir faulü var. İki atış kullanacak akademinin Emir'i. Oyuncu değişikliği var. Yine Ömer geldi oyuna. Emre oyun kenarında. Alaz geldi tekrar oyuna. Eren oyun kenarında. kırk sekiz saniyemiz var. Emir kullanıyor servis atışları. İlk atış olmadı Emir. İkinci atış olmadı. Bartu çekti reboundu. Bartu döndü. Kerem. Ünlü Kerem bıraktı. Leo indirdi. Rüzgar şutu geldi yine. Bu kez iki sayılık sağ ayak öne bastı. yirmi on iki yaptı skoru. Rüzgar Can üst üste beş sayı. Hacım indirdi pasını. Emir. Emir geldi. Emir, Emir steps oldu hocam. Steps oldu. Sabit ayak kalktığı zaman, bir daha bastığı zaman steps oluyor. Top yüksek. Alaz. Alaz turnikesi basket. yirmi on dört. beş, dört, üç. Kerem döndü. Rakibe bıraktı. Ömer kaçırdı. Ömer bomboş. yirmi on dört ilk periyotta Anadolu Efes üstünlüğü var.